Keşke sekmese de. Tamam. Yok, zor şu an. D B'leri de var ha Can. Evet, ondayım. <laughs> Ölmeyek lan diyor. Çektiğine bir daha vuracağım. Tutamadım. My bad. Kaç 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 kaç. Aldım sana. Bana masif atmış. Şu en sağdakine vuracağım ben şimdi, dur. Şu buffsız olabilir ya. Çok yüksek ihtimal. Ha değilmiş. Buff'ını almış. Kanka yeni çekilene vuracağım. Oğlum tek yedi ki adamlar. Acaba bunlar bize sövüyor mudur şu an ya? Büyük ihtimal sövüyorlardır. <clears throat> Evet gördüm onu. <laughs> Bu ne dikiliyor lan burada? Ya ne güzel kaçtı. Tamam öldü daha kurtulamaz. Şurada da vardı bir tane. Gidiyor. Arkadaki kim sana sıkıyor lan? Gördüm gördüm. Gördüm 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 gördüm. Bir yerde yatıyor kanka, o bende ölü gözüküyor. Lan hepsi ölü gözüküyor ki. Ha, sadece piri ayakta kanka bende. Şunu bakayım kesebilirsem. Oğlum yo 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 can. Hepsi ölü gözüküyor kanka. İki meç var benim ekranımda, öyle söyleyeyim kanka. Tam bari T P falan yapsalar da yani adamları. Bak şu an bana bir kamyon adam vuruyor ama göremiyorum hiçbirini. Can ben gittim ama iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum. Adamların nerede olduğunu görmüyorum. Cüce yeni kestik herhalde cüceyi. Tamam. Topla topla toplayın bir tur da bir göreyim sizi kızlar. Bir tor gelirse okeyiz ya.
Tamam, Prius'e de geldim. Ya bu bug işi beni bitiriyor ama ya. Bug olmasa hepsinden deli gibi kill alacaktık. Ve hasar var. Mesela yetmiş skill'i sürekli hasar verebiliyor. Bak ben sürekli bu adama aynı hasarı verebileceğim. Asas gitmesin diye power shot atayım, ölsün o. Asas da şu cüceye salça olacak. Burada diğer cüce var şimdi. Bir kit atsak şuna. Attık vallahi, öldü bu. Allah'ım yardım et. Bana atıyor sandım. O yüzden böyle bir kür tribine girdim. Tekin de çok damage yiyor lan. Şu Tekin'i bir keseyim de. Tamam. Gel bakayım. Al sana Zoka. Al sana Zoka. Arkamdan kovalayıp duruyorum. Yani arkamdan başka nereden kovalayacak bilmiyorum da arkamdan kovalıyor işte. Ben de kalsın da harika. Tamam, değiştir değiştir. İsim değiştir.
I'm still in love with you,
Oğlum adamları ne biçim tutuyorlar? Ananı avradını. Abi bana deb attı. Ya seni...
with
Geliyorum geliyorum dur. Bir adamı kesemedim ki. Heh, kestim.
I'm still in
At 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 doldur. Oğlum nasıl dol tutuyorlar birbirine, görüyor musun Priest'lere? Priest kessene Priest. Şu da dolu.
I don't know, I don't know, I don't know why.
Heh. Oğlum çok güzeller, doldurun lan. Ananı avradını, çok güzel. <laughs> Ama iki parti. Kaçalım kaçalım. E'ye basın. Basın E'ye. Ben bir tane kill sıyırdım galiba. Şöyle aralardan gitse ona, evet harika. Onu da keseceğiz. Gidiyorum gidiyorum. Hepsini keseceğim. Başka kalmadı herhalde. Oğlum bunlar D B Priest mi şey yapıyor lan? Şu an. Ama Mage'i çekecek tabii ki onu. Atamayacak el. Öldü. Bu da kit yedi, öldü. Lan torumuz yok ama. Ne yapıyorsun lan minik? Harbiden minik adam küçülmüş. İçerideyim ben, içerideyim, görmüyorlar. Görüyorlarmış ananı avradını. Lan nereye çektiniz? Can en solda. Kim onacım?
Ölür daha duramaz. Oğlum adamda Hong Kong sekiz var. <laughs> Ne yapıyorsun reis? Öldüm mü lan ben? Meşler yakıyor. Allah'ım yardım et. O öldü. Geliyorum geliyorum. Aha bu torlu şimdi. Şöyle. Aman. Ha, arkaya topladı. Gel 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 gel. Buradalar. Gel lan gel. Bırak her şeyi. Gel suyu bırak gel. Mage part topladı. Sab sabun harcadı. Tamam. Koşuyorum koşuyorum. Bak bak cücün tipe bak.
Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, not tight, not the one. It's alright, I know what you want. It's the vibe, it's gonna be lit tonight.
O ölecek zaten de. Ben niye devreliyim yine? Niye bana atıyorsun? Bir, bir daha geldi. Bir daha geldi mage. Onu da gördüm. O da dolu. Tamam. Gidiyorum oraya. Şunu kesin sonra birliğe döneceğim. Ölürse Allah rızası için. Lan dur lan. O da öldü. Lan oğlum başkası öldü. Bu tondan çekildi. Buff'ı yok. Tamam. Bu ne? Doluydu demin. Demişlerdi bunu. Bak arkadan yine takmışlar bizimkiler herhalde. Anın.
You moving? Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, sh sh shake that ass, girl. Little show me how you moving.
Çekil lan önümden.
Go ahead, put your back into it.
Oğlum çok güzel değil mi lan?
Shake, sh sh shake that ass, girl. Go, go, fifty in the house, bounce. Y'all I'm about the flow sounds sick over Dre drums, nigga.
Bence çok güzel.
I ain't stupid, I see Doc, then my dope come quicker. Whoa, shorty
Lan çalarsa onu bak. Çalma lan, yürü lan buradan.
watch, I'm like bounce that ass, girl. I get it crunk in here, I make it jump in here, front in here, will thump in here.
Bakayım.
Oh, I'm so good. I